Evet, Akif şöyle sesleniyor Çanakkale'de. Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların saldırıyor dörde beşi. Tepeden yol bularak çıkmak için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya.
Yedirir, yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi, varsa gelmiş, açılıp mahbesi yahut kafesi.
Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam beşer. Kaynıyor kum gibi, mahşer mi, hakikat mahşer.
Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk.
Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına.
Maske yırtılmasa hala bize afetle o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz.
Ölüm indirmede gökler, ölü püskürtmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el ayak, boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak.
Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından, alınır kalamı göğsündeki kat kat iman.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer.
Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlı idi. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın, gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek.
Sen ki azara gömülsen taşacaksın. Heyhat! Sana yetmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat.